Kendime engel olamıyorum. Senegal. Bir yuvarlak içinde beşten ikiye kadar geri sayım yapıldı. Deniz kenarına kurulmuş pazardaki bedensel engelli kumral bir genç kadın tekerlekli sandalyesiyle pazarda. Sarı boneli bir kadın teknede kameraya el salladı. Bıyıklı bir adam atölyede resim çiziyor. Bir odada arkasında siyahi erkek çocukların oturduğu kumral kadın yanındaki siyahi kadınla kameraya el salladı. Gözlüklü bir müzisyen gitar çalıyor. Kumral kadın kameraya bakarak fotoğraf çeker gibi yaptı. Karanlık, kumsaldan deniz manzarası.
Kendime Engel Olamıyorum Senegal projesiyle ilk belgesel yolculuğum başlıyor. Bir sabah annem Zübeyde Bozo ile Senegal'de Dakar'a ulaşıyoruz. Renkli ülkenin ilk çekimini Balıkçılar sahilinde gerçekleştiriyoruz.
Çok kalabalık olmayan balık pazarı deniz kenarına kurulmuş. Pazarda sebze satanlar da var. Elif Gamze Bozo.
Engelsiz Sanat Derneği Kendime Engel Olamıyorum projesi Senegal Dakar ilinde devam ediyor. Şu an Balıkçılar Köyü'ndeyiz. Balıkçılar sahilindeyiz. Ee, nüfusu, Senegal nüfusu yaklaşık on milyon, Dakar için iki milyon yaklaşık deniyor. Balıkçılar şu an bulunduğu yerdeyiz. Bir tarafımızda Afrika Afrika Uçuş dalgalarıyla şu an beraberiz. Ee, Dakar'ın en büyük geliri, en büyük geçim kaynağı balıkçılıktır. Diğer kaynaklarından biri de pembe gölden çıkarılan
Kumral genç kadın Elif kameraya gülümsüyor.
Senegal'in en önemli geçim kaynaklarından biri balıkçılık. Sahil boyu insan kalabalığından adım atmak zor oluyor. Sahilde onlarca tekne görmek mümkün. İnce uzun gövdeleri rengarenk boyanmış.
Elif tekerlekli sandalyesini iten annesiyle halk pazarında.
Sahilden uzaklaşıp iç taraflara yöneldiğimizde dar sokaklara kurulmuş halk pazarları. Sokak pazarlarında bulunan sırtlarında onlarca ağırlıkta yük taşıyan çocuk işçileri görebiliyorsunuz. Molaları bir nefes alma süresi kadar.
Elif annesiyle pazarda gezerken maskesini çıkardı.
Kendime engel olamıyorum. Projesi yoluna devam ediyor. Senegal'in başkenti Dakar'dayız. Şu an halk pazarındayız. Mahalle pazarındayız. Ee, burada insanlar hem yiyeceklerini satıyorlar, ürünlerini, hem de ihtiyacı olanlar buradan gelip pazarları, pazar ihtiyaçlarını karşılıyor.
Şu anda çok kalabalık bir ortamdayız ve Senegalliler meraklı bir şekilde bize bakıyor. El sallayın.
on altı on yedilerindeki gençler kameraya bakıyor. Senegal sokaklarından birine bakış. Bakımsız yolun iki tarafında ikişer üçer katlı evler var.
Turistik bir geziden uzaklaşarak gazeteci ruhuyla daha derinden anlatmalıydım Senegal'i. Onları daha yakından tanımak ve yaşamlarını kendimle içselleştirerek kadraja yansıtmalıydım. Ve bu yüzden Senegalli bir ailenin kiraya verdiği iki odalı bir pansiyonda kaldık. Ev sahibimiz Madame Jallo ve ailesiyle unutulmaz zamanlar geçirdik.
Evlerden birinin kapısından içeri geçildi. Daire kapıları koridorun iki tarafında. Elif fayans kaplı duvarının yanındaki masada otururken gülümseyerek önündeki laptopla ilgileniyor. Çayı laptopun yanında. Kahverengi gözlü, açık kumral saçlı, gözlüklü bir kadın. Saçlarını topuz yapmış. Kamera evin içini gösteriyor. Holde bir duvar dibinde iki plastik sandalye varken diğer duvarın önünde saksı çiçeği duruyor. Çiçeğin karşısında bir, masada oturan Elif'in arkasında da iki kapı yer alıyor. Masanın sağ tarafından daire kapısına küçük bir koridor uzanıyor. Elif kendine yaklaşan kameraya dönüp öpücüklü el salladı. Yeniden önündeki laptopa döndü. Hareket halindeki bir tekneden uçsuz bucaksız deniz.
Çelik gövdeli teknenin içini tıka basa dolduran siyah kalabalıkta Akdereli çekingenliğimiz ve yalnızlığımız ile Gore Adası'na doğru yola çıkıyoruz.
Tekne kalabalık. Siyahi Senegallilerin arasında iki turist oturuyor.
Yanımızda Davut Incay, entelektüel bir rehberimiz ile gemide yolculuk yapıyoruz. Bana göre Davut amca. Davut amca anlatıyor, ben dinliyorum. Önce müzikten ve resimden bahsediyor, sonra adaya yaklaşınca insanlık aybını anlatıyor.
Elif'in yanında oturan sarı boneli siyahi kadın kameraya gülümsüyor.
Hello Turkey. Hi Turkey. I'm Sonia.
Kameraya el sallayıp çak yaptılar. Teknedekilerin bazıları banklarda, bazıları ayakta. Kadınların bir kısmının başı kapalıyken çoğunun başı açık. Ellerinde bir adam olan Davut, beyaz takkesiyle arkasında oturan turist çifte dönmüş. Topuz saçlı sarışın adama bir şeyler anlatıyor. Güneşli hava hafif rüzgarlı. Karanlık. Tekerlekli sandalyesindeki Elif sahilde ters duran bir kayığın üstünde.
Gore Adası, Batı Afrika'nın uç noktasında eski Fransız sömürgesi Senegal'in başkenti Dakar'dan tekneyle yarım saat uzaklıkta. Ada Dünya Mirası listesinde yer alıyor.
Elif karanlık, kapalı bir alanda.
Şu an bulunduğumuz yer e, kölelerin kaldığı ev. Burası günde milyonlarca insanlar işte bu Gördüğünüz evde küçücük odalarda elli, altmış kişi daha fazla birçok insan bir arada kalmış. Önce Portekizler, sonra Hollandalılar, daha sonra Fransızlar Gore Adası'nda insan ticareti yapmışlar. Batı Afrika'dan Amerika'ya yönelik yapılan köle ticaretinin merkezi aslında Gore Adası'dır. Afrika kıtasının iç bölgelerinden getirilen köleler adadan gemiyle batıya sevk ediliyordu.
Senegal köle evi.
Gezmeye devam ediyoruz. Kendime engel olamıyorum. Acı bir tarihe tanık.
Odalar karanlık ve izbe.
iki yüz kişi kapasiteli kölelerin evinde kadın, çocuk ve erkek olarak ayrı ayrı hücrelere konulan tutsaklar son uzun yolculuklarına çıkmadan önce köle evinde üç aya yakın bir süre boyunca bekletiliyordu. Adaya geldikleri andan itibaren deftere kaydolarak kendilerine bir sicil numarası veriliyor ve bundan böyle adlarıyla anılmayarak bir numara ile çağrılıyorlardı. Dar hücrelere dizili bekletilirken birçoğu hastalıktan kırılıyordu. Tutsak edilen köle aileleri sevk edilirken bilinçli bir şekilde parçalanıyor.
İzbe odanın duvarları rutubetli.
Penceresiz ve rutubetli duvarların karanlığında masmavi denize açılan bir kapı yer almaktadır. İşte bu kapı siyahi insanların acı yolculuğunu anlatıyor.
Elif başında şalla, başörtülü kadınlarla bir odada oturuyor. Fotoğraf makinesi elinde. Arkasındaki koltukta bir adam var.
Yolumuz Dar al-Kur'an Al-Karim Okulu'na yani Dara'ya düşüyor. Öğretmenimiz ile kısa bir sohbet gerçekleştiriyoruz. Merhabalar, Engelsiz Sanat Derneği Kendime Engel Olamıyorum projesiyle yolumuza Senegal'de devam ediyoruz. Senegal'in başkenti Dakar'da e, Daraları ziyarete geldik. Dara nedir? Daralar ne işe yarar? E, Dara bizim ülkemizde nasıl algılanıyor? İşte bunları anlamaya ve öğrenmeye geldik. Batı Afrika'da yer alan Senegal'in başkenti Dakar'da bir ile on beş yaş arasındaki çoğunluğu sınır ülkelerden gelen talibi adı verilen on binlerce çocuk daralarda eğitim görüyor.
Dara öğretmeni Sheikh Baye Nane.
Kimi yoksulluk nedeniyle sahipsiz kalan, kimi de aileleri tarafından terk edilen bu çocuklar çevre ülkelerden daralara yerleştiriliyor. Halk daralarla bağlarını hiç koparmıyor ve buralarda okuyan çocuklara sahip çıkıyor. Kısa sohbetten sonra daralara veda ediyoruz.
Elif erkek çocukların önüne oturmuş, yanındaki kadınla kameraya el sallıyor.
Un, deux, trois. Hello Türkiye.
Senegal Sanat Köyü'nde bir duvara çoğunluğu insan tasvirli olan siyah, beyaz ve kahverenginin kullanıldığı resimler asılmış.
Diğer gün sanat köyüne çekime çıkıyoruz. Sadece sanatçıların kaldığı bir köy burası. Evlerini sanat atölyesine çevirmişler.
Kırklarındaki bıyıklı adam dikdörtgen ince tahtaya beyaz boyayla resim yapıyor. Atölyede sergilenen insan tasvirli diğer resimlerde canlı renkler kullanılmış. Arada bir de manzara resmi var.
Derken aralarında bir engelli sanatçı ile tanışıyoruz. Kendisine engel olamayan İbrahim Kebe, yaptığı tablolar ile dünyaya açılmış bir isim.
Tekerlekli sandalyedeki İbrahim'e Kebe'nin karşısında bir kadın resmi var.
Engelsiz Sanat Derneği Kendime Engel Olamıyorum projesi yoluna devam ederken arkadaşlarımızla güzel bir sohbetimizi yaptık. Ee, anılarımızı bıraktık. Küçük ufak hatıralar bıraktık. Kendimizden bir parça kalsın diye.
Bıyıklı adam yaptığı resmin bazı yerlerine kum gibi siyah, kahverengi ve beyaz toz boyalar döküyor. Siyah boya üst ve alt kısımda kalırken beyaz boyayı ortadaki kahverengi boyanın üstüne döktü. Resmi eline alıp toz boyaları üstünden temizledi. Geride sırtında bebekle elindeki kovaya iki büklüm nehirden su dolduran bir kadın resmi kaldı. Kızıl gökyüzünde üç tane kuş kanat çırpıyor. Bıyıklı adam dikey dikdörtgen resmi kameraya gösteriyor. Elif bir odadaki tekerlekli sandalyeli kadınların arasında.
Merhabalar, Engelsiz Sanat Derneği Kendime Engel Olamıyorum. Senegal yolculuğunun artık sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Engelli kadın arkadaşlarımızla buluştuk bugün. Onlarla güzel anılarla güzel zamanlar biriktirdik. Senegal'in başkenti Dakar ilçesinin, Dakar'ın Aşelem ilçesinde belediyenin belediyesinde ağırlandık bugün. Engelli kadın arkadaşlarımızla sohbet ettik. Kardeşlik köprüsü oluşturmak için Ankara Yeni Mahalle'ye doğru yola çıkıyoruz. Hepinize Engelsiz Sanat Derneği adına kocaman sevgiler yolluyoruz.
Elif gitar çalan müzisyenin yanında.
Gerek sanatıyla, gerekse renkli barışçıl insanlarıyla Senegal halkı mücadeleyi ve tarihin acı gerçeklerini gözler önüne seriyor. Tarihteki yaşanmış sömürü ve zulmün izlerini adımınızı attığınız her yerde görmek mümkün.
Müzisyen Aziz Kebe.
Her şeye rağmen yine de yüzlerini barışa ve kardeşliğe çevirmiş Senegal halkı. Sanatıyla gelen misafirlerini en iyi şekilde ağırlayıp uğurluyorlar. Müziğin ve deniz dalgalarının sesiyle Senegal yolculuğumuz son buluyor.
Elif fotoğraf çeker gibi fotoğraf makinesini yüz hizasına kaldırdı.
Jenerik belgesel görüntüleri eşliğinde akıyor. Engelsiz erişimi w w w nokta sebeder nokta org. Senaryo Elif Gamze Bozo. Yönetmen Elif Gamze Bozo. Kurgu Elif Gamze Bozo, Cüneyt Özen. Müzik Metehan Çiftçi ve Carlo Cattano. Choose Kwon Wo Chen, Playing the Dragon, Armand Amar, Home. Seslendirme Elif Gamze Bozo. Çeviri Zeynep Çiftçi Kamburoğlu. Proje danışmanı Engelsiz Sanat Derneği. Rehber Mesut Yüksel Şahin, Dauda Endiaye, Hadi Sar. Engelsiz Sanat Derneği w w w nokta yorgan altındakiler nokta org.